Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Breeze haritasında yapabileceğiniz bazı taktikleri göstereceğim. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk taktiğimizi Discord'dan bir izleyicimiz gösterdi sağ olsun. Siz de Discord'umuza gelip bu tür taktikleri vesaire gösterebilirsiniz. Hemen nasıl bir taktik ona geçelim. A site'deki şu tarafa doğru geliyorsunuz. Burada kablolar var, şu üçgenlere doğru ilerleyen. Buraya geldikten sonra tam olarak şuraya bakıp bu şekilde bıraktığınız sarmal bomba bakın buradan aşağı geçiyor. Bayağı hiçbir şekilde görünmüyor. Spike'ı buraya kurduktan sonra sarmal bombalarınızı da bu şekilde atarsanız çok rahatlıkla Spike'ı savunabilirsiniz. Sırada göstereceğim taktik B site'e doğru girerken Viper'la oldukça işinize yarayacaktır. Şu kemerlerin ortasındaki sütuna kendimizi tam ortalıyoruz arkadaşlar. Ardından zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra atabiliriz zehrimizi. Bu zehir arkadaşlar tam olarak şuraya düşüyor ve de bu köşede pusan oyuncuları engelliyor diyebiliriz. Burası tehlikelidir B site'e girerken, buraya mutlaka bakmak gerekir. O yüzden buraya atabileceğiniz bir zehir buradan düşmanın ya bu tarafa ya da bu tarafa doğru kaçmasını sağlayacaktır. Bir diğer taktiğimiz, savunanlar tarafında Sova oynuyorsanız saldıranları oldukça zorlayacak bir taktik. Tam olarak arkadaşlar şuradaki asansörün şu tarafına doğru geldikten sonra zoomladığım yeri tam denk getiriyorsunuz. Ardından arkadaşlar sıfır sekme bir charge'da zıplayıp atıyoruz arkadaşlar. Bu görüş oku tam olarak şuraya düşüyor ve de buradaki saldıran oyuncuları görünür kılıyor. Bildiğiniz üzere bariyerler burada. Buraya girmeye çalışacak saldıran oyuncuları onları oldukça zorlayacaktır. Arkalarına düşen bir görüş oku. Eğer savunanlar tarafında Sova ile B tutuyorsanız tam bu köşeye geldikten sonra elinize görüş okunu alıp zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra sıfır sekme bir charge'da bu şekilde attığınız görüş oku tam olarak şuraya düşecektir ve de buradan bu tarafa doğru gitmekte olan saldıran oyuncularını görünür kılacaktır. Evet, haritanın altındaki orbun yanında videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinizde yarar bilgiler, taktikler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.